Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bugün Clash Royale'de savaşlar yapacağız. Yeni sezona girdik. Biraz kupa kasacağız. Bakalım kasabilecek miyiz? Şu an beş bin dört yüz yirmi bir kupayız. üç maç atacağız. Bakalım beş bin beş yüz olabilecek miyiz bu bölüm? Hayırlısı. Yine destemiz aynı. Bakalım rakipler nasıl? on üç level Red Killer İranlı. Ama abi hemen internetçiyim, internetçiyim. Güzel, tam kuleye vurmadı. Abi modemin yanındayım, gene internet çekmiyor. İlginç. Ama telefon kasıyor da olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum artık. Güzel savunduk. Topa da bir tane vuracağız gibi. Güzel. on üç level topu var. Galiba e, Kara Prens'e on üç müydü onu tam göremedim. on dört level Valkür. Can sıkacak biraz. Bayağı bir can sıkacak hem de. Güzel, top vurmadı ona. Abi şu an o ok atması hiç hoş olmadı. Neyse şuradan bir kraliyet devi atalım. Onu savunmak zorunda kalsın. Valkür'e bir şey atamayacağım şu an. Abi prensi de var bu adamın. İşimiz biraz zor gençler. Şimdi oku olmasa güzel olabilirdi. Oku var. Abi yapma ya. Şaka gibi ya. Gerçekten. Neyse prens öldü. Kara prens hemen geldi. İşimiz biraz zor. Ee, Valkür'ü Pekka'yla durduracağız. Ama bu sefer üç, üç iksir zarara girmiş olacağız otomatikman. Cellat atacağım şövalyeye. Bir tane daha vurulan atıcı. Ah be, bir tane daha vursa çok güzel olacaktı. Şimdi bakalım. Valkür atabilir oraya. Valkür atarsa direkt Pekka'yı gömerim. Şu anlık atmadı. Şimdi atabilir. Belki. Aynen şimdi attı. Şöyle bir Pekka atalım. Şöyle bir güzel bir şey attık oraya. Şuradan bir kraliyet devi atalım. Soldan bir hücuma kalkalım. Sağlı sollu geliyoruz şu an. Ok ve çarpmama güveniyorum. Tesla'yı kuracaktır. Tamam, sağdan güzel bir hücuma kalktık şu an. Soldan da ilerliyoruz. Valkür'ün ölmesi lazım. Şu an soldan ve sağdan her türlü hasar vuracağız oraya yani. Bir tane daha vur kraliyet devi. Adamsın kraliyet devi. iki bin iki yüz yaptık sol tarafı. Harika oldu bu gerçekten. Atıcı hadi abi. Bir iksir zarar ettik ama olsun, sorun değil. Şöyle bir hücuma kalkacağız tekrar. Rakip bir şey atmıyor. Saldır mı dayı? Yo, salmamışsın. Ama artık buradan çevirmesi zor ya. Buradan çevirmesi biraz zor gibi, bilmiyorum.
Oku yanlış yani, ona Valkür atsa daha mantıklı olurdu bence. Güzel. Güzel bir yıldırım attı rakip. Ve hasar olarak da öne geçti şu an. Şuraya Pekka atacağız çünkü başka atacak bir şeyim yok oraya. Soldan da bir kraliyet devi. Gene sağlı sollu geliyoruz. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Çok bir şey olmadı gibi sanki. K D bir tane vur bari be. Bir tane vur bari be. Abi bu adam yıldırımla yener bizi. Bizim oraya kesinlikle hasar vurmamız lazım şu an. Yıldırımı da atamıyorum kuleye vurur diye. Abi oraya vurdu. Gerçekten atıcıya vurdu. Kulenin dibine atmayayım dedim. Şu an kraliyet devi döndürmem lazım. En arkadan iki tane tak diye. O yüzden en arkadan kraliyet devi atacağım. İki tane kraliyet devi döndürmeye çalışacağım. Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Şöyle bir cellat atalım. Şöyle bir cellat atalım. Güzel yıldırım attı gene. Ok da atacaktır büyük ihtimal. İzin vermiyor. Rakip şu an iki tane kraliyet devi atmama izin vermiyor gençler. Şöyle Pekka atalım. Kara Prens de attı şu an. Şöyle yapalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Şu an işimiz çok zor gerçekten. Rakip iyi savunuyor. Prens, Prens de çok iyi savunuyor gerçekten. İki tane atıcı var. Bakalım ne yapacak. Valkür atacaktır. Ee, şövalye attı. Mantıklı bir hamle yaptı. Ve diğer atıcımız da öldü. Artık zor ya. Yendi gibi bir şey rakip. Prens çok bozdu bizi. Tesla ile top değil de on dört level Prens bizi bayağı bir bozdu. Başta geldik iyi hasar verdik ama başta da iyi hasar yemiştik. Yıldırımla aldı rakip kısaca. Yıldırım olmasa rakibin alacağını sanmıyorum. Alamazdı bence. Neyse, tebrik ederiz. Bravo diyelim. Biraz uzun oldu. beş buçuk dakika oldu video. İki tane maç açacağız. Bundan sonra bir tane daha maç açacağım. Bitireceğim videoyu. İkinci maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Come on. Var bu, bu maçı alalım ya. R T O Osmais Fortress. üç maç atmayı planlıyordum ama gençler, videoları on dakikanın altında tutmaya çalışacağım. Reis. Böyle oynayarak gelişemezsin ya. Pekka'yı atacağım.
dört iksir harcadı şu an. sekiz iksir oldu. Bize dokuz iksir harcadık. on iki iksir harcadık pardon. Şu an on iksir on falan olması lazım. Okum var. Bir şey atarsa. Güzel. O ölecek orada. Güzel. Büyülü okçu da var. Kuleye vuracak o Pekka bir şey atmazsa. Şu an çok saçma savundu. Artı çarpma da attı. Ya boşa iksir atmış oldu. Rakip biraz boş savundu diyebilirim. Kötü savundu yani. Şöyle oynayalım. Binici biraz fazla vurdu. Aa, ölmedi mi o? Şaka yapıyorsun. Abi büyülü okçu ölmemiş ki. Nasıl ölmedi lan o? Gerçekten şu an şaşkınlıklar içerisinde ama orayı izleyemedim. Ben soldan cellata odaklanmıştım. Gerçekten şaka gibi ya. Ama atıcıyı veya Pekka'yı biraz defansif kullanacağız. Onu söylemek istiyorum. Mantıklı bir hamle. Bayağı mantıklı bir hamle yaptı. İyi de hasar verdi. Bakın şimdi ne yapacaksın dayı sen? Şimdi nasıl savunmayı planlıyorsun? Güzel. Yine hücuma çıkacağız. Yine iksir atacaksın dayı sen oraya. Güzel, mantıklı bir hamle. Kraliyet devi vuruyor bu arada. Pekka da vuruyor bu arada. Bu arada müthiş vurduk oraya be. Oraya aldık gibi bir şey şu an. Yusuf Aksu tamam. Yusuf'cum seviyorum seni. Şuraya bir kraliyet. Ya yendik bu adamı ya. Oradan Pekka'nın iki kere vurması çok hoş oldu açıkçası. Yani bu adam artık her türlü yendik gözüyle bakıyorum ben. Kraliyet devine abi kişi bizi izliyor. Kraliyet devine döndük. Abi yendik. Bravo. Orada Pekka'nın iki tane vurması çok hoş oldu gençler. yirmi dokuz kupayı da aldık. Özgün'ün şeyi. Klanımıza da bekleriz. Klanı değiştirdim. Bakalım kim izlemiş bizi. Yasin izlemiş. Buradan da Yasin'e saygılar, sevgiler. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.